Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Ehlibeyt ile Kur'an Nuru programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün birlikte Bakara suresinin kırk üçüncü ayetine yöneleceğiz inşallah. Bu ayet hem bireysel kulluğumuzu hem toplumsal sorumluluğumuzu hem de birlik bilincimizi aynı çerçevede topluyor ve işliyor. İnşallah bugün bu mübarek ayetin hem dini açıdan mealini hem Ehl-i Beyt hadisleri ışığında tefsirini, ayete hem sosyolojik hem de felsefik açıdan bakmaya çalışacağız inşallah. Yani bu ayet bize sadece nasıl ibadet ediliri değil, nasıl insan olunuru da öğretmektedir. Yüce Rabbimiz mübarek ayette şöyle buyurmakta. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salate ve atuz zekate varka'u ma'ar raki'in. Amenne billah, sadakallahul aliyyul azim. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve rükû edenlerle beraber siz de rükû edin. Dikkat ederseniz sevgili izleyenler, ayette üç emir var. Birincisi namazı ikame edin emri. Yani sadece namazı kılmakla kalmayın. Namazı hayatın direği haline getirin. İkincisi ise zekatı verin, malınızı paylaşın, paylaşımda bulunun, zira insan ancak paylaşarak mutlu olur. İnfak edin, sosyal adaleti gözetin. Üçüncü emir ise rükû edenlerle beraber siz de rükû edin. Yani toplumun bir parçası olun. Yani toplumla bağınızı koparmayın. Toplumun içerisinde olun ve fikirlerinizi toplumun içinde ifade edin. Ehl-i Beyt imamlarımız ise ayete şöyle bakmaktadır. İmam Cafer Sadık, Allah'ın selamı üzerine olsun, şöyle buyurmakta. La salate limen la zekate lehu ve la zekate limen la var'a lehu. Altıncı imamımızdır İmam Cafer Sadık. Buyuruyor ki zekatı olmayanın namazı yoktur. Yani namaz zekatla tamama erer. Namaz zekatla anlam bulur. Zekat da paylaşım anlamına gelir. Takvası olmayanın da zekatı yoktur. Takva da her türlü fenalıktan, her türlü zararlı şeylerden el çekmektir. Dikkat ederseniz sevgili izleyenler, İmam Cafer Sadık, Allah'ın selamı üzerine olsun, aslında bize ibadetlerin bir zincir, yani birbirine bağlı, birbiriyle mana ifade eden bir zincir olduğunu anlatmaktadır. Namaz, zekat ve takva, üçü bir araya gelmeden kulluk tamamlanmamaktadır. Namaz kılın derken Allah bize sadece eğilip kalkmayı değil, hayatı dosdoğru yaşamaya çağırıyor. Çünkü ikame kelimesi bir şeyi ayağa kaldırmak demektir. Yani namaz hayatı doğrultan bir eylemdir. Eğer namazımız bizim hayatımızı doğrultmuyorsa, bizi dürüst, bir insan haline getirmiyorsa o namaz şekli namazdır. O namazın aslında bir manası da yoktur. Allah katında makbul olan namaz da asla bu değildir. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. İkame edin namazı ve zekatı verin. İkame de namazın emrettiği doğrultuda insanın hareket etmesidir. Yani hem kendine karşı hem topluma karşı aslında dürüst davranmasıdır. Adaleti öncellemesi, insanlara sevgi ve rahmetle bakması anlamına gelir. Eğer namaz bize insanlara rahmetle, sevgiyle bakmamızı sağlamıyorsa, eğer bizim hayatımızda adaleti, sevgiyi, hoşgörüyü öncellemiyorsa kıldığımız namaz, o zaman bu namazın e, bir anlamı yok ve bu namaz şekli olmaktan öteye geçmemektedir. Zekatı verin buyruğu ise sadece maldan değil, benlikten zekat vermektir aslında. Tabii ki mal zekatını mümin insanın, doğru insanın vermesi gerekiyor. Bu paylaşımdır, maddi paylaşımdır. Bir de insanın benliğinden feragat etmesi, yani fedakar davranması, empati kurma yeteneğine de burada bir vurgu söz konusudur. Zekat, malı temizlediği kadar kalbi de temizler. Eğer verdiğimiz zekat malımızı temizlediği gibi kalbimizi temizlemiyorsa o zekatta ciddi bir sıkıntı var demektir. Zekat bizim malımızı temizlediği gibi kalbimizi, hal hareketlerimizi ve niyetlerimizi temizlemelidir sevgili izleyenler. Ve rükû edenlerle beraber rükû edin. Bu da birlik ruhunun emridir. Allah bize sadece bireysel kulluğu değil, cemaat bilincini de öğretiyor. Millet olma bilinci. Eskiden cemaat yerine millet kelimesi kullanılırdı. Daha sonra millet kelimesi farklı anlamlar ile kullanılmaya başlandı ve cemaat kelimesi de farklı manada geliyor. Ancak ben ikisini de kullanıyorum çünkü tarihte millet kelimesi de cemaat kelimesi anlamında kullanılmıştır. Namaz bireysel kulluktur. Zekat toplumsal sorumluluktur. Namaz bireysel kulluktur. Zekat ise toplumsal sorumluluktur. Cemaatle rükû ise ümmet bilincidir. Yani birlik beraberlik olma bilincidir ve o ruhu vermektedir. Bir halkın, topluluğun aynı anda ibadet etmesi insanlara ciddi anlamda maneviyen güç verir, katkıda bulunur. Bunu hayatta zaten müşahede etmekteyiz. Ehl-i Beyt imamlarımızın bu mübarek ayete derin bir bakış açısı vardır ayrıca. Şöyle buyuruyor imamlarımız. Ehl-i Beyt kaynaklarında bu ayet, İmam Ali aleyhisselamın namazda rükû halindeyken yoksula yüzüğünü vermesiyle ilişkilendirilmiştir. Hani Maide suresinin elli beşinci ayetinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktaydı ya: Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezîne âmenû ellezîne yukîmûna's-salâte ve yu'tûne'z-zekâte ve hum râki'ûn. Âmennâ billah. Sadakallahul aliyyül azim. Bu ayete ayrıca velayet ayeti denmektedir. İnnemâ veliyyukum, veli kelimesinin en başta gelen manası lideriniz, önderiniz, mürşidiniz anlamındadır. Daha sonraki manası ise dostunuz anlamına gelir, arkadaşınız anlamına gelir. İnnemâ veliyyukumullahu, hiç şüphe yok ki sizin veliniz, yani önderiniz, lideriniz, mürşidiniz önce ilk Allah'tır. Daha sonra Yüce Allah'ın yeryüzündeki elçisi, vekili Resulullah'tır. Ondan sonra ise sağlam bir imana sarılan ve namazında rükû halindeyken zekat verendir. O da müminlerin emiri İmam Ali'dir. Bunun kıssasını birçok mümin kardeşimiz biliyor. Ancak ben yine özet bir şekilde olayı anlatayım. Müminlerin emiri İmam Ali, Allah'ın selamı üzerine olsun. Mescitte nafile, yani müstehap namaz kılıyordu ve o anda bir dilenci mescide geçer. Ve oradaki Müslümanlardan kendisine bir şeyler vermesini ister. Dilenmeye çalışır ancak ona hiç kimse bir şey vermez. O da buna karşın der ki, ben Yüce Allah'a şöyle bir şikayette bulunacağım. Allah'ın mescidine, Resulullah'ın mescidine geldim ve bir şeyler talep ettim ancak elim boş gönderildim diye şikayette bulunacağım size, dedi bu e, dilenci. O anda müminlerin emiri İmam Ali, Allah'ın selamı üzerine olsun, namazında rükû halindeyken sağ elini uzatır ve dilenciye elindeki yüzüğü almasına işaret eder. Böylece bu mübarek ayet inmiştir. Bu ayet müminlerin emiri İmam Ali'nin Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem sonra onun vekili, halifesi, Yüce Allah'ın halifesi, müminlerin önderi, mürşidi olduğunu göstermektedir. Ayrıca bu ayetin nüzul sebebinin böyle olduğunu her iki taraf, gerek Şia, Alevi, gerekse e, Sünni kesim, İslam ümmetinin ekseri müfessirleri bu ayetin İmam Ali hakkında indiğini ifade etmişlerdir. Yani ayette dikkat ederseniz hem secde, hem infak, hem ibadet, hem infak birleştirilmiştir. Secde halindeyken bile insanın aklı kardeşinin ihtiyacını karşılamada olmalıdır. Birbirimizin eksiğini kapatmamız konusunda düşünmemiz gerekir. Bu olay bize şunu öğretir. Gerçek ibadet başkalarına fayda sağlayan ibadettir. Eğer ibadet sadece kişisel olarak insana fayda sağlıyorsa, eğer topluma hiçbir faydası olmuyorsa, aksine zararı dokunuyorsa bu ibadet ibadet değildir. Bu ibadet asıl hedefinden sapmıştır. Yani eğer namaz insanları paylaşmaya yöneltmiyorsa, zekat eğer tevazuyu doğurmuyorsa, henüz kalbimize iman hakiki anlamda inmiş değildir. Ayete sosyolojik açıdan baktığımız zaman ise şöyle bir sonuç çıkıyor. Bu ayet, üç ibadet üzerinden insan, toplum, Tanrı ilişkisini düzenler. Namaz, zekat ve cemaatle ibadet, yani rükû edenlerle rükûya gitme. Her biri toplumsal yapının bir boyutuna dokunmaktadır. Birincisi namaz, toplumsal disiplin ve zaman bilincini kazandıran bir eylemdir. Namaz, bireyi zamanla, toplumla ve Allah'la ilişkilendirir. Sosyolojik açıdan ise namaz, günlük ritmi düzenler. Topluma düzen, bireye disiplin kazandırır. Kolektif davranış üretir. Cemaat namazı aynı yöne yönelme bilincini oluşturur. Bu birlikte hareket etme bilincini insanda ve toplumda arttıran bir eylemdir. Sosyal hiyerarşiyi eritir. İmam ve cemaat aynı safta durur. Zengin, fakir, alim, cahil farkı ortadan kalkar. Ünlü sosyolog Emile Durkheim din sosyolojisinde dediği gibi, topluluk birlikte ibadet ettiğinde aslında toplum kendi varlığını kutsallaştırır. Namaz, İslam toplumunda bu kutsal birlik duygusunu üretir. İkincisi ise zekat. Sosyal adaletin kurumsallaşması anlamına gelmektedir aslında. Sosyal adalet de aslında bu çağımızda tabii devletin bunu tesis etmesi lazım. Halkın da bilinçle hareket edip devlete destek olması gerekir bu manada. Tabii bu zekatı ortadan kaldırmaz. Zekat mülkiyetin toplumsal yönüne vurgudur. Bireyin malı sadece kendisine ait değildir, toplumun da payı vardır. Milli hazine anlamına gelir. Milli bütçe, milli ekonomi anlamına gelir. Sosyolojik olarak zekat, sınıfsal uçurumu azaltır, toplumsal dayanışmayı sağlar, ekonomik ahlakı kurar. İmam Ali bu bağlamda şöyle buyurmuştur. Allahu Allahu fiz zekat fe inneha tutfi'u gadaba rabbikum. Zekata dikkat edin, dikkat edin. Çünkü o Rabbinizin gazabını söndürür. Nehcül Belağa vasiyet kısmında buyuruyor bunu İmam Ali, Allah'ın selamı üzerine olsun. Bu söz zekatın sadece ekonomik değil, ahlaki bir sigorta olduğunu da bize göstermektedir. Üçüncüsü ise Rükû edenlerle birlikte rükû edin. Cemaat ve ümmet bilinci oluşturur bu. Bu ifade dini bireysellikten kurtarıp toplumsal kulluğa dönüştürmektedir. Sosyolojik olarak insan tek başına dindar olamaz. İnancını toplumsal bağlamda yaşar. Bu ümmetin bilincinin temelini oluşturur. İbadet yalnızca Tanrı ile ilişkili değil, insanlar arası kardeşlik köprüsüdür aslında. Bu açıdan ayet toplumsal bütünleşmeyi hedefleyen bir ilahi toplum sözleşmesi gibidir. Tanrı ile bağ kurarken toplumla da bağını güçlendiren insan modeli çizer. Ayete felsefi açıdan baktığımız zaman ise şu e, sonuç ortaya çıkmaktadır. Tabii ben elimden geldiğince özetliyorum. Çok daha e, geniş bir yelpazede tartışılabilecek bakış açılarıdır bunlar. Felsefi açıdan şöyle diyebiliriz. Varoluşun üç boyutunu düzenler bu ayet. Ontolojik yani varlık bilimi, etik değer ve epistemolojik açıdan yani bilgi felsefesi açısından e, bu ayete bakılabilir. Birincisi ontolojik boyut. İnsan ve ilahi düzen açısından baktığımızda namazın ikame edilmesi insanın evrendeki yerini tanımasıdır. Namaz sadece dua değil, kozmosla yani evrensel düzenle ahenk kurma eylemidir. İnsan rükû ve secdeyle evrendeki her varlık gibi Allah'ın huzuruna girer. Bu yönüyle ayet varlık düzeni içinde insanın konumunu belirler. Kainatta her şey secde halindedir. Her şeye itaat etmektedir. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yeryüzünde ve gökyüzünde olan her şey Yüce Allah'a secde eder, itaat eder. Ona işaret var. Kainatta her şey secde halindedir. Çünkü belirli bir fizik sistemi içerisinde, belirli bir döngü içerisinde hareket etmede ve gelişmektedir. İnsan da direkt bu secdeye katılır. İnsan da bu düzenin bir parçasıdır. Felsefi anlamda bu, bilinçli varoluşun tezahürüdür. İkincisi ise etik boyutu. Etik boyutu ise şöyledir. Zekat ve ahlakın toplumsal temeli. Zekat, ahlakın topluma taşınmasıdır. Etikte iyilik kavramı soyutken, zekat onu eyleme dönüştürmektedir. İyilik artık duygusal bir erdem değil, sistemli bir adalet davranışıdır. Bu ahlaki realizmin Kur'an'daki biçimidir. İyi olmak soyut bir niyet değil, somut bir paylaşım biçimidir. Epistemolojik açıdan yani bilgi felsefesi açısından baktığımız zaman ise Bilginin cemaatle paylaşımı. Rükû edenlerle rükû edin emri sadece bedensel birlik değil, bilgi ve bilinç birliğidir. İnsan hakikati tek başına kavrayamaz. Ümmet içinde öğrenir ve olgunlaşır. Bu toplumsal epistemolojiye işaret eder. Hakikat birlikte yaşandığında anlaşılır. Yani ayet bireysel bilgelikten kolektif hikmete geçiş çağrısıdır. Ayetin günümüze mesajını ise şöyle alabiliriz. Bugün toplum olarak ibadetlerimizi yeniden canlandırmanın zamanı gelmiştir. Namazlarımızın ruhu kaybolmasın. Zekatlarımız sadece maddi değil, merhamet zekatı olsun. Ve rükû edenlerle beraber rükû edin emrini hatırlayalım. Birbirimizi kötülemek yerine birlikte secde eden, birlikte doğrulan bir ümmet olalım. Modern insan zamanın esiri olmuştur maalesef. Teknoloji, hız ve stresle yıpranıyor insanoğlu. Namaz bu kaos içinde ritim, sükunet ve zaman bilinci verir. Günümüz insanına durmayı öğretir, biraz durup soluklanmayı öğretir. Çünkü durmadan düşünen insan huzur bulamaz. Namaz, çağdaş dünyada insanın ruhsal ve zihinsel dengesini yeniden kurma pratiğidir. Zekatın ise anlamı şöyle ifade edilebilir. Mülkiyet paylaşılmazsa bereket doğmaz. Adalet infakla başlar. Rükû'yu ise şöyle açıklayabiliriz. Ee, üstünlük hakka, hakikate, adalete birlikte eğilmesini bilen toplumlarındır. Birlikte hareket etme bilincini doğurmaktadır. Bu manada topluma kazandıracağı çok özellik bulunmaktadır. Şair de şöyle diyor şiirinde: Akimis salate li rabbil arşi khâşi'aten ve eddi zekâteke lil miskini ihsâna verka' ma'al kavmi iz kâmu li mevlâhum turfa' ledeyhi ve yukteb zikruka ridvâna fassalâtu imâdu'd-dîni in akamteha ve'z-zekâtu tahûrul mâli ve îmâna men cema'an nûreyni fi sirri ibadetihi nâlel felâha ve ruzikal gufrâna. Yani şöyle demekte şair: Arşın Rabbine huşu içinde namaz kıl. Zekatını yoksula ihsan ederek ver. Rabbine yönelenlerle beraber rükû et. Katında yücelir, adın rahmetle anılır. Namaz dinin direğidir, onu dosdoğru kıl. Zekat ise malın ve imanın temizliğidir. Kim bu iki nuru ibadetinde birleştirirse kurtuluşa erer ve mağfiret rızkına kavuşur diye buyuruyor şair. Allah'ım bizleri namazını ihya eden, zekatını veren, rükû edenlerle beraber rükû eden kullarından eyle. Kalbimizi birlik, Dilimizi doğruluk, elimizi cömertlik üzere kıl. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Allah'a emanet olun.